Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyor, aşkı niyazlarımı sunuyorum. İnsan-ı Kamil öğretisindeki düzenin adı hakkaniyettir, rıza şehridir, asr-ı saadettir. Yeryüzü ancak hakkaniyet ile hakka, adalete, hukuka, özgürlüğe, sömürüsüz bir dünyaya dönüşebilir. Bu nokta itibariyle de İnsan-ı Kamil öğretisinde insanların insanca yaşayabilmesi için hakkaniyetçi sistem öngörülmüştür. Hakkaniyet, insanın insanca yaşadığı, insanın doğal dengeyle uyum içerisinde olduğu, cümle varlıkların hak ve hukukuna riayet ettiği haksal sistemin adıdır. Demek ki temel amaç insanın insanca yaşayabilmesi. Ama bir insanın insanca yaşayabilmesi için öncelikle insanlık mertebesine çıkması, insanlık mertebesine nüzül etmesi gerekmektedir. Bu neyle sağlanır? Bu da haksal bir irşat mekanizmasıyla, haksal ancak bir terbiye ile sağlanabilir. Doğal dengeyle, ekolojik dengeyle uyum içerisinde yaşayabilecek insanı yaratabilmektir. Aynı zamanda cümle varlıkların hak ve hukukuna riayet edecek, bu riayet etme noktasıyla hareket edecek insanların yetiştirilmesi gerekmektedir. Hakkaniyet, hakka, adalete, hukuka, özgürce yaşamaya uygun, doğru, dürüst yaşamın adıdır. Hakkın, adaletin, hukukun, özgürlüğün, paylaşımın olmadığı bir yerde hakkaniyetçi bir sistemden bahsetmenin de mümkünatı yoktur güzel canlar. Hakkaniyet, insanın hem zahiri hem de batini ilimlerle yetiştirilip insan-ı kamil noktasını amaçlayan haksal bir irşadın, haksal bir eğitimsel sistemin adıdır. Bu nokta itibariyle insanın hem maddi yönüyle doğal var olan realiteyi tanıma, aynı zamanda içsel dediğimiz manevi alemini tanıma noktasında terbiye edilip yetiştirilmesi gerekmektedir. Hakkaniyet, rıza şehri, asr-ı saadet, kadın erkek eşitliğine dayanır. Öncelikle burada şunu ifade edelim ki hiç kimse kadınlara kadın hakkı ya da kadınlara haklarını verelim diye bir şey arz edemez. Her insan doğuştan bütün haklara sahiptir. Hakkaniyetçi sistem kadın erkek eşitliğine dayanır. Kadın erkek eşitliğiyle idare edilir güzel canlar.
Hakkaniyet, insan ırkının temel alındığı din, dil, ırk, renk, cins ayrımının olmadığı, her şeyin gönüllülük ve rızayı hak üzere işlediği bir dünya düzenidir. Demek ki din, dil, ırk, renk, cins ayırmadan cümle varlığı Cenab-ı Hakk'ın bir parçası, onun nurunun bir tecellisi olarak görerek insanlık mertebesinde hepsine bir hoşgörüyle bakıp bir yaşam kurmamız gerekmektedir. Kainatta bulunan her varlık Cenab-ı Hakk'ın tecellisi olup her varlık aynı özden, aynı asıldan, aynı hakikatten zuhur etmiştir. Eğer ki biz ve cümle varlık Cenab-ı Hakk'ın nurundan tecelli etmişsek, aynı asıldan, aynı özden geliyorsak o zaman hepimiz asli olarak aynı noktada ve Cenab-ı Hakk'ın nurunun bir parçası durumdayız. Herhangi bir varlığı kıran, herhangi bir varlığı inciten Cenab-ı Hakk'ı incitmiş olur. Cümle varlıklarla uyum içerisinde yaşayan, cümle varlıkların hak ve hukukuna riayet eden Cenab-ı Hak'la uyum içerisinde yaşamış, onun kanun ve nizamları çerçevesinde yaşamış demektir. Hak ve adaletle bir dünya ancak insan-ı kamillerin yönettiği hakkaniyetle kurulabilir güzel canlar. Bugün sistemlere bakıyoruz. Bu sistemler nefs emmarelerine yenilmiş, egoyla, benlikle, menfaatle, çıkarla hareket eden yöneticiler ve aynı zamanda kapitalist sistemin çirkef, çirkeflikleriyle bu hale gelmiş. Bir insanın nefs terbiyesinden geçirilmeden, ego ve benliğine sahip olması sağlanmadan yönetici noktasına getirilmemeli. Ve bugün sistemimizde görüyoruz. Egosuna ve benliğine kapılmışlar, dillerinin zehirlerini, aynı zamanda kendisi gibi olmayanları nasıl hor hakir gördüklerini, asimilasyonu nasıl yaptıklarını bizler açık bir şekilde görmekteyiz. Sömürüsüz bir dünya, hakça paylaşım ancak nefsini terbiye etmiş, insanlık mertebesine ulaşmış insanlarla kurulabilir. Özgür insan ancak doğmalardan, kayıtlardan, nefsani alışkın, alışkanlıklardan kurtulmuş, ebedi olanla ebedi olursa gerçek özgürlüğe ulaşmış olur.
İnsan bedeni itibariyle sınırlı bir varlık ama iç mana alemi ise sınırsız bir noktadır. İnsan var olan bedensel yeryüzünden iç alemine, ahiret alemine göçtüğü zaman ahiret alemi sonsuz ve sınırsızdır. Biz ne zaman ki insan-ı kamil noktasına ulaşıp iç alemimizdeki gerçekliği, hakikati bulursak işte o zaman özgürleşeceğiz. O zaman özgürlüğün tadını çıkaracağız. Bugün maddenin sınırlılığı var. Bugün kapitalistler bile maddenin sınırlılığı içerisinde yaşamaktadırlar. Ama insanlar mananın içinde ebedi olanın ebediliği içinde özgürlükleri yaşamaktadırlar. İnsanlığın tek kurtuluşu var güzel canlar. Bu kurtuluş ancak hakkaniyettir, rıza şehridir ve asr-ı saadettir. Maddeci toplumlar maddenin es- esaretiyle köle ederler. Bakın, köleci toplum, feodal toplum, kapitalist toplum, bu sistemler maddeciliğin getirmiş olduğu bir kölelikle köle etmektedirler. Yine sosyalist ve komünist toplum da maddeci bir toplumdur. Peki biz ne istiyoruz? Biz ise madde ile mananın bütünlüğüyle insanın gerçek özgürlüğüne ulaşmasını arzu ediyoruz. Kişi madde ile mananın bütünlüğünü sağlamadığı sürece ne kendini özgür kılabilir ne de insanların özgürleşebilmesi için onları o noktaya getirme terbiyesini ve de irşadını yapabilir. Yeryüzü ancak insan-ı kamillerle yönetildiği zaman insan insanca yaşayacaktır. Doğal denge sağlanacaktır. Cümle varlıkların hak ve hukukuna riayet edilecektir. Bu nokta itibariyle bizim sistemimiz hakkaniyetçi sistemdir, rıza şehridir, asr-ı saadettir. Hepimizin gayretiyle, çalışmasıyla, çabalamasıyla ancak hakkaniyet kurulabilir. Hepinizi aşkı niyaz ediyorum güzel canlar. Hakla kalın, hakkaniyetle kalın.